Selam, bugün size sevgili ailemi tanıtacağım. Bu babam Parfüm Paşa, namı diğer Jilet. Her gün jilet gibi giyinir ve tıraş olmadan asla dışarı çıkmaz. Karşınızda annem Kural Kraliçesi. Namı diğer Bayan Dakik. Lakabından da anlayacağınız gibi annem her şey tam zamanında olsun ister. Hem kendisini hem de tüm evi azıcık strese sokar. Evimizin küçüğü kardeşim Miniş. Namı diğer Köpük Hanım. Miniş sabunları, macunları ve evde bulduğu her şeyi köpürtmeye bayılır. İşte evimizin en yaramazı Pati. Namı diğer Pisi. Annem her an onu kapının önüne koyabilir. Çünkü evde ne sağlam halı, ne perde, ne de koltuk kaldı. Ve işte ben Pırıltı, namı değer Süslü. Aynalara, saçıma ve tokalarıma bayılıyorum. Yani lakabımın hakkını veriyorum. Şimdi sizi ailemle bir sabah yaşadıklarımızla baş başa bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimizdeki komik bir sabahı anlatacağım. Her şey annemizin banyoya girmeye çalışmasıyla başladı.
Miniş.
Ağzımda macun var, konuşamıyorum.
Minişciğim. Benim biraz işim var annem ya. Sıranı bana verir misin?
Biraz daha şarkı söylemem lazım. Tut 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 tut.
Of ya.
Anne, gözüme diş macunu kaçtı.
Acil, okulun saç günü var. Hangi toka daha kraliyet tarzı sence? Bu tokayı takarsam prensese benzerim. Yok yok, bu daha havalı.
Pırıltıcığım, saçlarınla evlenmeyi mi düşünüyorsun? Lütfen biraz daha hızlanır mısın? Bak benim de işim var.
Güzellik aceleye gelmez anneciğim.
Of ya, ilk girişimin başarısız.
Hayatım, ben sadece tıraş olacağım. Bilirsin beni. Üç dakikada çıkarım. <laughs> Tıraş olmazsam daha genç görünemem.
Hayatım, beş dakikada bitiyordu değil mi?
Tabii tabii. Beş dakikada biter. Ama önce favoriler. Sonra bıyıklar. En sonda selfie.
Yeter ya, vallahi yeter. Artık ben de girmek istiyorum şu banyoya ya. Lütfen ben de girmek istiyorum şu banyoya.
Miu, kadın yine haklı.
Evet, Pırıltı sekiz otuzda okulda. Miniş dokuzda sınıfta. Hmm, Paşa da dokuz on beşte gider. Ay dokuz on altı. Banyo operasyonu başlar. Yaşasın. Bu sefer olacak, kesin olacak.
Şey, sıcak su bitti.
Eyvah. <laughs>
Evet, toplanın bakalım. Artık banyoda herkesin süresi belli, anlaştık mı? Bu da zaman saati. Süresi dolan çıkacak. Tamam mı millet? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Miau.
İşte o sabah hepimiz sıraya girmeyi öğrendik. Ve en önemlisi annemizin banyoda yalnız kalması gerektiğini anladık. Gerçi hala sıcak su kavgası var. Ama şimdilik idare ediyoruz. Siz de evde sıraya giriyor musunuz?
Unutmayın, herkesin zamanı kıymetlidir.
Ne? Elektrik mi kesildi? <laughs> Hayır. Belki de hayat banyo yapmak değildir. Belki de sabretmektir. Ama olsun. Yine de banyo yapacağım.
Miu. Yani şimdi ben mi abone olayım yoksa siz mi?